Beyne verilen hükümden dolayı bir konuya karşı körleşmek ve o konuyu değerlendirmeye alamama durumundan, parantez içinde kilitlenmişlikten beyni nasıl kurtarabiliriz, koruyabiliriz?
Ee, bunun temel temeli üzerinde az önce durduğumuz iman kuvvesinin kullanılması. Çünkü iman kuvvesi beyinde bir frekansın karşılığıdır. Bu beyninde mevcut. Bu beyninde mevcut. Bu kuvveyi açabilmenin yolu, bu kuvveyi açabilmenin yolu, bu kuvvenin açılmasını sağlayıcı, tetikleyici bilgiyi beyninde açmaktır. O nuru, ilmi, Allah ilmini, hakikat bilgisini, La ilahe illallah bilgisini beyninde açmaktır. Bu açılım bir farkındalık meydana getirir varlığa bakışta. Buna da şehadet denmiştir. İşte bu bakış artık sürekli olarak sende bu kuvvenin devreye girmiş olması, alınmış olmasıyla beraber sen zaten artık her şeye bir yeni bakışla bakarsın. Yani bu böyledir, bitti. Bu kadardır, bitti diye bakmazsın. Acaba burada her an farklı bir durumda da açığa çıkabilir mi diye bakarsın. Ancak bir önceki açığa çıkışlarından da gaflette olmadan. Ancak o açığa çıktıklarıyla da kayıtlanmadan. İşte bu bakış ancak ve ancak o kilitlenmişliği ortadan kaldırır. Ancak olayın detaylarına inildiğinde o kadar e, noktalarda kilitlenmişlikler söz konusudur ki bunların da tek tek esasen tespit edilip bilinçte arıtılması da önemli. Çünkü e, kilitlenmişlik demek düşük frekansın orada yoğunlaşarak sıkışması demektir aslında beyinde. O frekansın çözülmesi gerekir. Çünkü e, dalga bilgi, grift, e, bütün Frekans çözülür, frekans temizlenirse o bilince yansır. Bilinçte ilim yollu yeni verilerle, yeni bilgilerle ilim arttırılırsa ve onun gereği olan uygulamalar ve çalışmalar yapılırsa bu da onu açar. Yani iki yönlü birbirini destekleyecek. Yani diğer bir tabirle ilim, zikir aynı anda. Çünkü bilgi ve dalga, ilim ve kudret bunlar beraberdir. Beraber işlenir. Ve yine e, beyinde bir başka özellik görmezlikten gel, göz ardı et, kulak ardı et şeklinde bir özellik de vardır. Buna bilgisayar diliyle ignore etmek de denilebilir. Ve bunun e, bu beyinde vardır. Beyinden kalkması mümkün değildir. Ama doğru kullanılması, doğru kullanıldığı ve kodlandığı takdirde anlık kilitlenmeleri ve takılmaları ve takıntıları ortadan kaldırır. Çünkü o anlık kilitlenmeler, takılmalar ve takıntılar anda dikkate alınmaz ise daha sonra kökleşmeye doğru, iyice yerleşmeye doğru, iyice frekansını yoğunlaştırmaya doğru gider. Şu anda da yılların verdiği bir takım şeyler vardır. Bunları açmak, temizlemek var. İşte onların kalpleri paslanır, pas tutar metaforuyla anlatılmak istenen budur. Eğer ki bu özellik, ignore özelliği e, doğru kullanılabilir ve kodlanabilirse takılmaların, kilitlenmelerin, anlık kilitlenmelerin önüne geçebilirsin. Çünkü bir anda bir şeye takılırsın, o senin takıntın olur, o seni kilitler. Halbuki onu görmezden gelebilirsen, yoluna devam edebilirsen, İşte onda takılmaktan, onun takıntı haline almasından, kilitlenmişlikten aynı zamanda kendini kurtarabilirsin. Bununla beraber bu özelliğin kullanılmaması ya da yanlış kullanılması da neyi sağlar? Ertelemeyi ve unut, unutmayı, sürekli unutmayı oluşturur. Sürekli unutmayı ya da ertelemeyi oluşturur. Gibi farklı özellikler ve bunların kullanımı, kullanılması önemli.
Teşekkür ederiz.